Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Kanalımın ikinci kanalı bu arkadaşlar. Osman'la birlikte bugün Minecraft oynayacağız. Osman neredesin?
Sen neredesin?
Arkadaşlar ben de birazdan geleceğim.
Heh. Aynen arkadaşlar, Mehmet Akif de birazdan gelecek.
Ben sahile giriyorum.
Ya abi diyor ki
Aha! Blok şey e, kaplumbağa var.
abi gelemiyor.
Evet, ben oraya geldim. Aa, sen görüyorum, saldırdım.
Abi yine gelemiyorum.
Saldırdım, saldırdım.
Nasıl yapacağım?
Bekle geliyor.
Aa! Uh, uh.
Ya gelemiyor.
Oğlum niye atıyorsun aşağı? Şerefsiz misin?
Ne oldu sana bu?
Al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Savaş.
Dur oğlum. Sen şimdi görürsün.
Kaçma, gel buraya bak.
Tamam öldür beni, öldür. Öldür hadi çabuk.
Abi tam e,
Aa, sen...
La bak ne var öldür beni.
güncel. Anne güncel değil.
Aa.
Oğlum, o zaman güncelle işte.
Nasıl güncelleyeceğim?
Açıldıktan sonra gelecek.
Ya, şu kaynaklar yükleniyor diyor.
Oho, ilk başta geliyordu o Mehmet Akif.
Ben güncelle dedim.
Arkadaşlar, ışınlanmak için Ahmet hileleri etkinleştirecek.
Sonra yine sonra ya abi söyle ya, bilmiyorum.
Biri gelemez çünkü. Çıkamıyorum, gel buraya, tut beni.
Anne abi söyle, bilmiyorum ya
Tut beni.
La bir dur.
nasıl?
Ya sen düşsün.
Oğlum çıkınca gelmesi lazım buraya.
Düş aşağı.
Buradan Minecraft'a git. Oğlum ne yapıyorsun? Bir git ya.
Ne oldu?
Play Store'a mı gireceğim? Play Store'a giriyorum.
Hı hı. Play Store'dan. Ha, buna gir. Bekle. Buradan aç diyeceğim.
İyi popo sallıyorum.
Evet, evet. Kapıyı salla, salla.
Bak Osman vurma.
Tamam.
Arkadaşlar biz devam edelim. Aa Osman.
Ben de ben yaptım.
Vallahi.
Git bana öpücük ver.
Bak şimdi döveceğim ha. Arkadaşlar devam edelim.
Niye? Ben odun kırmaya gidiyorum. Ağaç bul ha. Fidan bul. Niye vuruyorsun?
Al bakayım.
Be, vurdu bana.
Kafana.
Vurma bana. Vurma. Gıcık.
<laughs> Arkadaşlar kaçıyorum Osman'dan, kaçıyorum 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 kaçıyorum.
Bak taş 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 saldırısı yapalım.
Abi nasıl şey abi abi nasıl e, şey
Ben madene gidiyorum, bay bay.
Se
Kömür bul bana.
yapacağım?
senin daha kazman bile yok. Ya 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 ya.
Abi nasıl e, ismimi ismimi yapacağım?
Benim kazmam var. Ben yapmıştım.
İsmimi nasıl yapacağım?
Aa, düş aşağı.
Buradan adını yaz.
He.
Taş kırabilirim.
E, sen acıktın mı?
Hayır.
Tamam ben biraz acıkmıştım da.
Hepsini yeme. Şişko.
Bak döveceğim yeter ha.
Taş ister misin? Ben kazıyorum.
Oğlum sen de ka ben de kazma vardı.
Yine oldu.
Taş mı?
İşlemci güncel değil diyor.
Al.
Ne diyor ya?
Sen, seninki hangi sürüm Mehmet Akif?
Bilmiyorum ki. Play Store.
Bir, iki. Bir tane kömür yapabiliriz. Ocak yaptım ben. Taş kazma kılıç. Gel buraya. Neredesin? Neredesin?
Aşağıdayım.
Hangi aşağıda? Ya bir, bir ışınlanmak için hileleri etkinleş.
Ar arkadaş arkadaşlar Osman oyununa iyice gitmiş. Oğlum ben
Üst taraftayım ben. Sen neredesin?
ben ben diğer diğer
Abi
Ha gördüm
şeye gittim adaya.
neye basıyorduk?
ismini. Aa, ben geliyorum.
Aça mı basıyorum?
Aa, canım acıdı. Sana hediye getirdim.
Açaya bastım.
Aa, küçük kaplumbağa. Arkadaşlar bakın küçük bak kaplumbağa buldum, minicik.
Hediye getirdim sana. Al.
Aa. Bu ne lan?
Kılıç verdim sana.
Al sana da kılıç.
Ya benim kılıcım var. Bak benim de taş kılıcım var. Kendime de.
Bekle. Şimdi ben ben de sana hediye vereceğim, bekle.
Kazmam var.
Yok oğlum.
Aa, yün buldum. Deri.
Oğlum sakın öldürme onları.
Biliyorum. Şş, makas ver bana.
Maka oğlum demir lazım.
Aa, bir tane daha buldum. Sen git, ben sana sürpriz getireceğim.
Ben de sana.
Çok güzel bir şey buldum.
Aa, fırını da yapmışsın. Lan yeter ama.
Evet. Taş buldum, ne? Yapmıyorum ben.
Hayır hayır ben onu demiyorum. İkide bir araya düşüyorum da.
Aa, uyuyacağım. Gece oluyor. Bak bak.
Ah. Çalışma masasının yanına gel, sana hediyem orada.
Tamam dur, çıkamıyorum. Sandık yaptın değil mi? Teşekkür ederim.
Yok.
Sandık yaptıysan teşekkür ederim. Çok ihtiyacım var. Aa, ışınladı beni.
Hadi sen o oradaki şeyini al.
Nerede? Aa balta, teşekkür ederim.
Bir şey değil. <laughs> Neyse arkadaşlar biz böyle.
Gece oluyor.
Arkadaşlar like atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın ki biz de böyle seriye devam edelim. Ulan var ya çok acıktım ya.
Ben de acıktım. Mama ver bana.
Tarla yapmalıyız. Çabuk şu çimleri falan kır.
Tamam.
Abi ben sizle oynayamıyorum.
Tohum çıktı. Arkadaşlar M T'de bir sorun çıktı.
Bana bir şey çıkmıyor.
Ya abi sen nasıl yaptın?
Gece oluyor, ben kendim. Kömür buldum ben, lazım mı?
Bir sürümüne baksana sen.
Ben ev yaptım ben. Geliyor mu?
Zaman aşıma uğradı. Zaman aşım.
Hı, geliyor mu? Ev yapıyorum ben.
Arkadaşlar bir sabah olmasın, bir sabah olup bir geleceğiz arkadaşlar.
Ya.
Bekleyin.
Ev yaptım güzel.
Arkadaşlar işi hal şey yaptık, biraz dayandık.
Kendime ev yapacağım ben.
Arkadaşlar yani öylesine durduk. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Bir dahaki böyle ben bir meşale yapacağım ben. Lazım mı?
Ne?
Affedersin, önüme bir an girdi sana vur. Meşale, meşale lazım mı sana? Şşt, gel gel. Şşt, gel buraya. Al iki tane meşale.
Ömer.
Arkanda meşale var.
Tamam sen al.
Tamam, bende dört tane var. Ben aşağı iniyorum, şu alt kısmın biraz ışıklandırma yapacağım.
Baltayla.
Domuz buldum. Vuracağım onu. Git git bu adadan. Ben taş kazacağım. Demir bulsam.
Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ulan var ya. Ben şurada bir işimizi halledek. Hemen bir çapa. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Osman hemen bir toprak moprak getir, lazım bana.
Tamam dur getiririm. on iki tane la, olur mu?
Yeter de artar bile yani.
Dur ben biraz daha toplayayım. Tamam. on dört tane oldu, geliyorum.
Aşağı in oğlum, aşağı.
Ben aşağıdayım zaten.
Tamam o zaman ben aşağıya. Aha creeper var, creeper creeper.
Nerede? Hani neredesin? Sana
Ulan öldür, öl creeper, öl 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 öl.
patladı. Öldün mü?
Yok. Arkadaşlar biz devam edelim.
Aa gördüm seni. Aa mağara var burada.
Abi benimki güncel değil.
Biz güncelle oynamıyoruz eskiden. Nerede? Aşağı in. Yok lan. Suya mı girdin? Al. Ya da ben de koyayım. Çok acıktım. Yemek var mı sende? Su. Yemek.
Arkadaşlar ben bir aşağıya ineyim bakayım bir şeyler var mı?
Su, imdat. Yemek.
Arkadaşlar ben bir aşağıya bakacağım.
Yemek ver. Yemek ver.
Niye, çok mu acıktın?
Evet. Ver.
Arkadaşlar ben onlarla oynayamıyorum.
Arkadaşlar aynen bir sorun çıktı Mehmet Akif'te.
O yüzden ben kendi başka dünyama ben kendi dünyama gittim.
Merak etmeyin, bir dahaki bölüm yapacağız. Ver hadi yemek ver.
Oğlum.
Yemek ver.
Oğlum niye vuruyorsun? Dur lan.
Yemek vermiyor. Yemek ver. Kırma.
Oğlum dur, kırm kıracağım oğlum, böyle olmaz ki.
Ver dedim o.
Bir alt tarafına daha koyacağız. Böyle olmaz.
Dur ben kürek yapıp geliyorum. Crafting table var mı sende?
Yukarıda.
Odunun var mı? Odun ver bana biraz. Odun ver. Odun ver odun. Odun ver. Zaten canım yok. Odun ver ki bir tane de kürek yapayım.
Şurada.
Gö- aldım. Oo güzel odun biriktiriyor. Ah! Kırayım mı?
Biraz daha yap, biraz daha yap kardeşim. Söyletiriz biz onu şimdi.
Yok. Yok.
Tamam tamam vuruyorum. Gel buraya. Siz çok gelmemeyin abimle. Bana işkence yaptınız. Şimdi ben de sana yapacağım. Aa, yapma vurma. Aa, aa. Vur örümcek vur oğlum vur oğlum. Al bakayım. Annemin yerini söyleyecek misin he? Söyleyecek misin annemin yerini? Evet artık annesinin yerini söyleyecek misin? Örümcek kızın yerine ihtiyacımız var.
Aa.
Nereye gömdüğünü bilmek zorundayız. Bak söylemen gerekiyor.
Aa, İmdat.
Tamam.
Suda boğulacağım ya.
Tamam çok da geldi.
Bir yardım et.
Söyleyeceğim tamam. Artık lütfen vurmayın.
Açım.
Söyle bakalım yerini.
Yemek var mı sende?
Örümcek kız nerede?
O tohumu ver.
Arkadaşlar bir dakika. Ula bir dur da bir dur. Allah'ını seversen bir dur.
Acıktım ama.
Dur şunları ekiyorum.
Karpuz. Niye yaptın?
Sakın dokunma.
<laughs> Lan. Ya.
Arkadaşlar bakın ne kadar gıcık.
Aa, öldürdüm.
Elle öldürdüm arkadaşlar.
Canım azdı çünkü. Gıcık.
<laughs>
Arkadaşlar o da deyin ki yorumlarda gıcık yazın lütfen.
Yazmayın arkadaşlar, yazmayın. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Bence de yazmayın.
Görüşürüz.
Ben eşyalarımı aldım.
Bay bay.
Ama seni hapishaneden salmayız yani.